Merhaba arkadaşlar, Terraria Rehber serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son NPC'lerle ilgili rehberleri tamamlıyorduk. Bütün pre-hard modda, yani hard mod öncesi bütün NPC'lerin bilgilerini aktardım sizlere. Son olarak 8 adet hard moda geçtiğinizde elde edebileceğiniz NPC kalmıştı. Videoya başlamadan önce videomuza yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Katıl butonundan da bizleri isterseniz destekleyebilirsiniz. Hard mod NPC'lerinden Cyborg'dan bahsedeceğiz. Cyborg arkadaşlar hard mod NPC'sidir. Hard moda geçtiğiniz zaman, yani oyunun ikinci bölümüne, ikinci aşamasına geçtiğiniz zaman çağırabileceğiniz bir NPC'dir ve ikinci aşamaya, hard moda geçtiğinizde Plantera'yı bir kez yenmiş olmanız gerekiyor. Plantera'yı bir kez öldürdüyseniz boş bir odanız varsa Cyborg herhangi bir boş odanıza yerleşecektir. Bu NPC'nin amacı roket mühimmatları ve ileri teknoloji ürünler satmaktır arkadaşlar. Kendisi roketlerle ilgili malzemeler satıyor. Şu anda hemen burada sağ tarafımda bulunan Cyborg NPC'si arkadaşlar. Mağazasına giriyorum. Bakın roket 1, dry roket vesaire gibi launcher satıyor. Roketin kendisini satıyor direkt. Burada teknolojik malzemeler satan bir NPC kendisi arkadaşlar. NPC ilişkilerine gelecek olursak herhangi bir aşık olduğu NPC yok. Sevdiği NPC'ler Prenses, Stylist, Braid ve Steampunker. Bu 4 NPC'yi seviyor. Sevmediği NPC Zoologist. Zoologist'i pek sevmiyor arkadaşlar. Nefret ettiği NPC ise Wizard'dan nefret ediyor. Onunla yan yana bulunmayı sevmiyor arkadaşlar. Hiç anlamıyor. Sevdiği biyom Snow biyomu. Sevmediği biyom ise Jungle biyomu arkadaşlar. Snow biyomunu seviyor. Jungle biyomunu sevmiyor kendisi. NPC'lerin yanında bulunduğunda söylediği söylemler var. Prensesin yanında bulundurursanız bu NPC'yi şimdiye kadar kaydedilen en sağlıklı karbon yaşam formu diyecektir kendisi için. Braid'in yani korsanın yanında bulundurursanız bana başka bir insan gibi davranmaya çalışıyor. Bunu takdir ediyorum diyecektir. Steampunker ve Stylist'in yanında bulundurduğunuzda da aynı bu cümleyi tekrar edecek. Bana başka bir insan gibi davranmaya çalışıyor. Bunu takdir ediyorum diye bu cümleyi tekrar edecektir. Zoologist'in yanında bulundurursanız kendisini benim varlığımı anlamıyor çünkü normdan sapıyor. Olağan dışı olumsuz duygu karşılıklı diye söyleyecektir. Yani Zoologist'in de onu sevmediği yönünde algıladığını belirtiyor. Wizard'ın yanında bulunduğunda işlevleri bilimsel olarak analiz edilemez. Nötr işlevler aşırı yüklenmiş. Tercüme bundan nefret ediyorum diyor. Yani Wizard'ın bir büyücü olmasından kaynaklı büyüyü teknolojiyle analiz edemiyor ve bundan nefret ettiğini belirtiyor kendisi. Diğer NPC'lerde olduğu gibi aldığı isimler var. Bu isimler arkadaşlar Andy, Alpha, Beta, Delta gibi birçok mekanik robot cyborg isimlerini alabiliyor kendisi. Her doğduğunda farklı bir isimle karşınıza çıkabilir. Bu NPC ile ilgili söylenebilecek farklı bir bilgi yok. Kendisi söylediğim gibi roket mühimmatları, roket vesaire satan, teknolojik malzemeler satan bir NPC. Gelelim ilginç bilgilere Cyborg'la ilgili. Birinci bilgimiz Cyborg biyomekaniktir ve bir robot değildir. Çünkü ellerinde ve yüzünde deri görülebilir. Bunu eski görselinde görmek daha kolaydır diye bir bilgi var. Yani eski görselinde ellerinde ve yüzünde deri parçalarını görebildiğimiz bir görseli var.
Böyle turuncu vari. Yeni görselinde yok şu anda. Cyborg'un bir biyomekanik yarı insan yarı robot olduğunu söyleyen bir bilgi. İkinci bilgimiz, Cyborg'un adlarının neredeyse tamamı Yunan alfabesindeki harflerdir. Robotları ve cyborg'ları Yunan harfleri ile adlandırmak bilim kurguda yaygın bir özellik olduğu için Cyborg'da da aynısı kullanılmış arkadaşlar ikinci bilgide. Üçüncü bilgimizde SYN-X ve Andy isimleri Relogic baş geliştiricisi olan Whitney Spinks ve Andrew Redigit Spinks'e bir atıf olarak eklenmiş isimlermiş arkadaşlar. Dördüncü bilgimiz T-3EO ismi Amerikan destansı uzay filmi olan Star Wars'tan insansı robot karakter olan C-3PO'ya bir göndermeymiş arkadaşlar. Bu gönderme olarak bu isim Cyborg'a eklenmiş. Diğer bilgimiz Niner-7 ismi, Niner-7 ismi Amerikan bilim kurgu TV dizisi Star Trek Voyager'daki Seven of Nine karakterine bir göndermeymiş arkadaşlar. Cyborg P olarak adlandırılması diğer isimlerine göre iki kat daha olasıymış. Yani Cyborg öldüğünde tekrar doğduğunda adının P olması diğer isimlere göre iki kat daha olası bir şansa sahipmiş arkadaşlar. Diğer bilgimize gelecek olursak Cyborg'un alıntısı olan bir mermi lokomotif çalıştırıcımı etkilediğinde keşif etkinliğim kritik ölçüde azaldı cümlesi The Elder Scrolls 5'teki Skyrim'deki senin gibi bir maceracıydım sonra dizime bir ok yedim cümlesine bir atıfmış. Buradan esinlenerek yapılmış bir cümleymiş ve bu Cyborg'a eklenmiş arkadaşlar. Diğer bilgimiz, bu cümle yanlış mı yoksa öyle mi alıntısı genellikle robotlarla ilişkilendirilen ortak mantıksal paradoksa atıfmış. Robotlarla ilişkilendirilen bu mantıksal paradoksa atıf olması için bu cümle Cyborg'a eklenmiş arkadaşlar atıf olarak. Başka bir bilgimiz burada. Tavern Keep ona belirli bir EV2'yi hatırlattığımı söyledi. Belki de onun ile tanışmalıyım diye bir sözü var Cyborg'un. Yani Tavern Keep'e söylüyor bunu. EV2'yi hatırlattığımı söylüyor Tavern Keep. Belki de onun ile tanışmalıyım. Bu kim acaba diye bir söylemi var Cyborg'un. Dungeon Defenders 2'deki EV2 karakterine bir göndermeymiş bu. Biliyorsunuz Tavern Keep Dungeon Defenders 2 anlaşmasıyla Terraria'ya geçti ve Dryad da o tarafa geçtiği için Dungeon Defenders'taki EV2'den bahsediyor Tavern Keep. Onu hatırlattığını söylüyor Cyborg'a. Cyborg da onu merak ediyor ve kim olduğuyla öğrenmek ve tanışmak istiyor. Diğer bir bilgi, oyunun kaynak dosyalarında parti şapkası takılı iken Cyborg'un üzerinde Cyborg'un kafasındaki ışığın söndüğü tespit edilmiş. Şu anda kafasında mavi bir ışık var. Şapka takılıyken bu ışık sönüyormuş. Kaynak dosyalarında bu şekilde fark edilmiş bu durum. Başka bir bilgi. Demek bu punk görünümlü piliç bir mucit. Ha, sanırım ona bir iki şey gösterebilirim. Sözü alıntısı Cyborg'un Steampunker'a biraz ilgi duyduğunu gösteriyormuş. Yani bu alıntıya göre Cyborg Steampunker'ı tanımıyor demek oluyor. Bestiary'de Cyborg'u Steampunker ve Mekanik tarafından yaratıldığı belirtiliyor. Yani Bestiary'e göre Steampunker ve Mekanik ortak bir çalışmayla Cyborg'u yaratıyor. Ama Cyborg Steampunker'ı tanımadığını buradaki alıntıda iletiyor. Bununla birlikte Cyborg hiçbir alıntısında Mekanik'i de tanımadığını doğrudan, yani Mekanik'i de tanıdığını söylediği doğrudan bir cümlesi bulunmuyor. Bu sonuçlar onun yapılırken geçmişten bir hatırası kalmadığını gösteriyor. Yani Mekanik ve Steampunker Cyborg'u yaplarında hafızasını da kaybettiği görüşüyor. O zaman Cyborg tam olarak bu dünyada kim bilemiyoruz. Ölmüş olan kimdi ve Nasıl hayata geri getirdiler bunu bilemiyoruz arkadaşlar. Son bilgimize gelecek olursak Bestiary'de, yani oyunun kendi kütüphanesinde, kitaplığında Cyborg, Mekanik ve Steampunker tarafından roket bilimi ve dünya savunmasına yardımcı olması için ortak çaba ile inşa ediliyor. Bunu Bestiary'de okuyabiliyorsunuz arkadaşlar. Mekanik ve Steampunker tarafından Cyborg inşa ediliyor. Bu dünyanın savunmasına yardımcı olması ve roket bilimini geliştirebilmesi adına yapılan bir çalışma ve Cyborg'un bir önceki bilgisine gelecek olursak da Steampunker'ın mekaniği tanımaması hafızasını tamamen kaybettiği anlamına geliyor arkadaşlar. Cyborg'la ilgili söyleyebileceğim farklı bir bilgi yok. Kendisiyle ilgili tüm bilgiler bu şekilde. Diğer videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.